Hadi bakalım.
Başladı.
Asya sıra sende. Kahverengi. Asya yeşilden kaysın hemen.
Ben.
Hemen.
Ben buradayım. Ben baba anne. Kayıyorum ben. Kaydım baba anne.
Gel.
Baba anne.
Gel.
Kayıyorum ben.
Doğa çek gel. Aha.
Anne.
Aha. Haydi Doğa. Doğa gel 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 anneye. Gel bakalım. Yuppi. Asya sen de buradan gel.
A-
Hadi gel gel.
Aso buradan. Buradan.
Baba
Dur bunu da
Gel.
anne.
koyayım ikisini beraber al.
Bana bakın.
Bekle.
Ben de kaydırak kaydım.
Kay. Bir daha. Bir daha.
Harika baba.
Harika bebeğim. Hadi bir daha.
Bir de merdivenden çıktım.
Tamam.
Harikasınız.
Baba anne.
Oradan düşülür. Oradan düşülür.
Bana bakın.
Hadi sıra sende buradan Asya.
Bak. Bana bakın baba.
Sana bakıyor.
Baba anne.
Bakıyoruz sana.
Dikkat, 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 dikkat.
Baba anne. Bana bak.
Doğa çok tehlikeli işler yapıyor.
Bakıyorum. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Bakıyorum. Bakıyorum.
Aslan nerede?
Asya hadi salıncak yapalım birlikte. Hadi ikimiz salıncak yapalım. Ay Asya tahterevalli yapalım gel.
Koş hadi.
Koş tahterevalli.
Ben kaydıraktan kayacağım.
Tamam kay.
Asya gel. Asya birlikte tahterevalli yapalım gel. Hadi bakalım. Hadi.
One, two,
Tamam salıncak.
One, two, three hadi.
one, two, three,
Hadi gel salıncağa gel. Hadi salıncağa gel hadi.
baba.
Salıncak keyfi.
Gelemez.
Gel hadi Aso gel.
Hayır Doğa.
Asocuğum canım hadi gel. Hadi gel bak. Gel.
Baba.
Canım.
Seni gördüm.
Ben de seni gördüm.
Hadi bakalım.
Hadi bekliyorum seni Asya.
Geldim.
Gel.
Hoppa Doğa ne yapıyor? Bak Bakalım Doğa ne yapıyor?
Aslı sen de buraya bin kızım gel.
Asya gel buraya.
Tamam kapatayım videoyu ki göz kulak olayım.
Tamam.